Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere internetten hayran kartı yapmayı göstereceğim. Ben bir tane yapmıştım, bunu direkt ben size göstereyim, gördüğünüz gibi bu. Şimdi bunu tekrar yapmayı göstereceğim. İnterneti kapatalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekil. Şimdi internete girip arkadaşlar, ben size aşağıda linkini verdim. Ona gireceğiz arkadaşlar. Hemen yapalım. ImageCef yazıp arkadaşlar. Şuradan size bunun kimlik kartı, bunun linkini verdim, gördüğünüz gibi böyle. Buradan yeni resim yükle diyoruz. Siz kimin hayranıysanız onun resmini internetten indirirsiniz arkadaşlar ve o resmi kaydettiğiniz yerden bulalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi resim yükleniyor. Bekleyeceğiz. Sonra kırp diyeceğiz. Fotoğraf buraya gelir arkadaşlar. Gördüm. Şimdi kart rengi şu mor olan yer. Ben böyle kalmasını istiyorum. Bu yazı ekle yerine kendi adınızı yazalım arkadaşlar. Buraya ise kimin hayranıysanız onun adını yazacağız. Şimdi bakın arkadaşlar. Hayranı bu şekilde yapalım arkadaşlar. Ön izleme diyelim. Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar ama bir yanlış. Şurada boşluk olsun. Tamam. Evet, oldu. Şimdi bu simgeden buraya, yani şuraya istediğiniz bir simge ekleyebilirsiniz. Ben eklemeyeceğim. Böyle daha güzel. Böyle tamam. Şimdi buna sağ tık, resmi farklı kaydet deyip kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Ben de bunlardan çok var, ben kaydetmiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.